Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Anahtarınız.
Bir sabredemedin. Söyle Tuğçe.
Ya kızım sen neredesin?
Senin için canlı yayın açtık, hadi çabuk gel.
Yoldayım şimdi. Partide açarız yayını.
Kızım bak sen beni dinle.
Gel, sana bomba gibi bir sürprizimiz var.
Tuğçe, izin verirsen doğum günü partime yetişeceğim.
Ya sana unutamayacağım bir doğum günü sürprizi hazırladık.
Şu anda canlı yayında Yılmaz Taner senin doğum gününü kutlayacak.
Yayını gönderiyorum, bekliyorum, öpüyorum. <laughs>
Doğum günü kızı geldi.
Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada.
Ele avuca sığmaz halim, zoru
Şuna bak oğlum ya. Duruyorken ayrı güzel, gidiyorken ayrı vallahi ha.
Çok bağ kurma istersen. Birazdan ayrılacaksın.
Ben kaçtım, sen kovaladın.
Yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım.
Ya.
Arabalarda çok fazla bir şey yok. Geçmiş olsun.
Sizinkinde yok ama benimkinin sağ kısımda far kaporta gitti.
Hayır, araba da bizim değil ya şimdi. O yüzden iyice sıkıntı yani.
Çok pardon. Kimin o zaman? Ne işiniz var bu arabada?
Asıl senin kırmızı yanarken burada ne işin var?
Lafı değiştirme. Arabanın ruhsatını görebilir miyim?
Göremezsin. Önce sen kendi ehliyetini göstereceksin. Varsa tabii.
Evet. Bir parça hatalıyım. Kırmızıda geçtim. Ama sen de kontrollü çıkacaksın, anladın? Öyle gergedan gibi burnunun dikine gitmeyeceksin.
Bahattin ne anlatıyor bu?
Dikkat etmedin diyor usta çıkarken.
Arkadaşın senden akıllıymış. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bak bayan, yol hakkı benim. Geçiş üstünlüğü benim. Neden? Çünkü sana kırmızı yandı, bana yeşil. Ne yanmış sana? Kırmızı. Peki bana ne yanmış? Yeşil. Yani ben geçeceğim, sen duracaksın, sen duracaksın, ben geçeceğim. Kırmızı dur, yeşil geç.
Ne oldu? Karmaşık mı geldi?
Ne oluyor be? Alize. Alize.
Evet arkadaşlar. Maganda'nın teki bana şu an trafik dersi veriyor.
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaş sadece maganda değil, ekstra bir de araba hırsızı sanırım. Arkadaşı başkasının arabası olduğunu söyledi.
Ne diyor oğlum bu?
Sen kime hırsız diyorsun? Tamirciyim ben, tamirci. Arabayı teslim etmeden önce motoru dinliyordum.
Arabalarımızı kimlere emanet ediyoruz görüyor musunuz?
Ay beni de. Ay yani benim arabayı da teslim edelim aşkım. Ay dükkanı neredeymiş?
Bak benim sinirimi daha fazla bozma. Siz de gidin başka yerde oynayın.
Eşkıya mısın ya? Rahat bırak beni.
Hop hop nereye? Tutanak tutacağız.
Olmaz.
Olur olur. Tutanak tutacağız. Sigortan bu masrafı karşılayacak.
Ne masrafı? Hem ne malum bunun şimdi oldu? Belki arabayı daha önceden çarpmıştın.
Bak beni çileden çıkartma. İnsan gibi tutanağımızı tutalım yoksa polis çağıracağım.
Tamam. Tamam ya teslim oluyorum. Sen kazandın. Tutanak tutalım dedim ya. Ben de tutalım diyorum. Ama izin verirsen ehliyet ve ruhsatımı alacağım arabamdan.
Ha şöyle yola gel. Yola gel.
Torpido da galiba.
Ben Alize'yim. Yola gelmem.
Hop hop nereye nereye? Şş. Şş, hey hop hop. Atla be atla atla.